Aldım arkadaşlar. Aldım. Aldım, bakalım ne aldık. Güzel aldık. Oy. Oy, baraküda iki. Baraküda iki. Bugün Duo Tight Minnow silimle patlattım. Bugün pardon, Duo'nun evet evet Tight Minnow otuz F miydi bu? Neydi bu? Neyse. Güzel aldık. Güzel aldık. Çok güzel aldık. Çok güzel aldık. Şuraya bak. Arka kuyruktan ısırmış. Harika bir baraküda. Harika bir baraküda. Dün bir, bugün iki. İyi sahte seçiyor ve güzel aksiyon veriyoruz. Çok tatlı. Şuna bak. Gözlerine bak. Bir ışık yakalım bakalım. Şöyle net görünsün. Şuraya bak. Bu da benim sahtem. Bakın. Duo Tight Minnow. Kaçtı bu ya? Ha, doksan S, doksan S. doksan S pahalı bir sahtedir. Ee, ama çok güzel de iş yapıyor. Kendini kanıtladı işte bak. Harika bir şey. Şuna bakar mısın? Hadi devam. Evet, bir fotoğraf çekilelim şununla bakalım.
Можно банк.
Hemen arkasından bir atış daha yaptı. Devam.